Ayrıştırarak Hatay'ımızın enkazla ilgili sorunlarını ortadan kaldırıyor.
Hatay'da enkaz geri dönüşüm projesi için alınan makinelerle günde 450 ton enkaz geri dönüştürülmek üzere ayrıştırılıyor.
Bizler herhangi bir inşaat yaparken taş ocakları açmak zorundayız. Yani oradan malzeme çıkartmak zorundayız. Şimdi burada bütün ayrıştırdığımız ve boyutlandırdığımız malzemeler inşaatların değişik uygulamalarında kullanacağız.
Aynı proje kapsamında Hatay Hatay'da enkaz geri dönüşüm tesisi kurulması planlanıyor.
Akbaş aynı zamanda Türkiye'nin en eski spor yazarlarından biriydi.
Çocuklar için bir şeyler yapmak istiyorum.
Buyurun.
Futbolculardan Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü, Cenk Tosun ve Edin Dzeko sosyal medya paylaşımlarıyla kampanyaya katılarak Sağlık destek olacaklarını açıkladı. Fenerbahçe de sosyal medya hesabından paylaşabildiği görüntülerin dışında birçok futbolcu da eğitime destek verdi. Sarı lacivertlilerin 9 senedir yürüttüğü kampanyada Marmara depreminin 25. yılı nedeniyle depremzede çocuklara
Sen de mi Urumçi'den geldin?
Hepimiz.
Hepiniz. Gidip gelmek kolay mı Urumçi'ye? Zor mu?
8 sene oldu yol kapalı. Kimse gidemiyor, gelemiyor.
Gidemiyor, gelemiyor.
Boyunca devam edecek.
Ne kadar kilosu ne kadar?
Böyle sormadım.
Onunla doyacağım.
Bu gece rahat uyursun ha.
Bak burada da boya var.
Rengarenk renkler. Kırmızı renkler ne renk yok?
Silikon kalıplar ne kadar yani bunlar? Bak 200 lira kalıplar var. İstiyor musun bak kalıplardan? 200. Bak kenarlara böyle yapıştırabiliyorsun.
İki yapabilirim abi istersen.
Yok.
Yok,
Yırtmaz, poşet bayağı iyi görünüyor. Hadi kolay gelsin biz.
Şurada da çeşitleri var bak.
O ne için ama o herhalde şey için.
Kardeşim bunlar da şey için değil mi? Kumaş mı? Nasıl boyayacağız bunu kumaşta? He?
Fırçayla abi direkt.
Şey yok mu? Kaynatmıyorsun falan. Çıkar ama o. Fırçayla boyadım.
Bunlar da mı 10 lira, onlar mı 10 lira?
Çıkmaz abi kumaş boyası sonuçta. Orası 10 lira abi.
Bura değil değil mi?
Burası 20. Bunlar 10. Büyükler 10.
Bunlar ne kadar?
5 lira abi. Toz istiyorsun sen galiba. Kumaş boyası.
He.
Karşıda aşağıda var abi toz.
Bu çıkar ama değil mi? Mesela ben şapkaya boyadım, çıkar mı?
Çıkmaz abi.
Çıkmaz.
Ya abi o yüzden kumaş boyası.
Eminsin. <laughs> Çıkar. Bakalım deneyelim de öyle.
O cam ve porselen. Akriliklerin hepsi ahşap.
Burayı öğrenelim mi? Pahalı paralar var. <clears throat> Bak tepsi boyama, ahşap boyaları burada. Şu oymalı tepsi.